Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu cuma günü için 3 tane maç seçtim arkadaşlar. Türkiye'de Süper Lig'de, Fransa Lig 1'de ve İngiltere'de. Arkadaşlar birinci maçla başlıyorum, Galatasaray ve Karagümrük arasında. Galatasaray'ın formundan bahsetmeme gerek kalmaz herhalde. Arkadaşlar gerçekten Galatasaray çok iyi transferler yaptı. Gerek Sané, gerek Osimhen. Zaten Galatasaray evinde oynuyor arkadaşlar ve Karagümrük'ten de tabii ki üstün bir takım. Bir sürpriz olmazsa Galatasaray bu maçı alır. Hatta farklı bir alır. Onun için ilk tahmini Galatasaray maçı alır. İkinci maç tahmini Rennes ve Marsilya arasında. Arkadaşlar Marsilya çok az da olsa favori. Evinde oynuyor çünkü. Ama bana kalırsa bu maç berabere biter. Garantiye almak isteyenler varsa iki takım da mutlaka gol atar. Onun için de iki takım gol atar diyorum. Ve son maç Liverpool ve Bournemouth arasında. Arkadaşlar Liverpool bu takımdan tabii ki çok daha üstün. Evinde oynuyor ilk maçları ve bence ellerinden geleni yapacaklardır. Ne kadar formda olmasalar bile sonuçta ilk maç. Yine de az bir farkla da olsa Liverpool bu maçı alır diyorum. Ve bugünkü maç tahminlerinin sonuna geldik. Videoyu beğenip takip etmeyi